Herkese merhaba. Akşam akşam bana pasta yapma perileri gelmiş. Hadi gelin beraber ağlayan kek yapalım. üç yumurta koyuyorum ve bunu bir su bardağı şekerle güzel bir şekilde çırpıyorum. Evet, burada şekerimizi de ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ama ben yanlışlıkla yarım su bardağı sıvı yağ koymuşum ama ona rağmen kekim çok güzel oldu. Böyle bayağı nemli nemli, kuru da olmadı. Dilerseniz yarım su bardağı sıvı yağ yaparsanız da hiçbir sorun olmaz. Daha sonradan ilk başta gördüğünüz gibi isterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz eğer tarifi denemek istiyorsanız. Hep tutan bu tarifimi bugün sizlerle beraber de paylaşıyorum. Videoda gördüğünüz gibi kabartma tozu, vanilyayı ekliyorum. Unu mutlaka eleyerek koymayı unutmayın çünkü içinde topaklanmalar olabilir, bazen olabiliyor. O yüzden ben genelde eleyerek koymayı tercih ediyorum diyeyim. Artı bir çay bardağı un da ekliyorum ve güzel bir şekilde çırpmaya devam ediyorum. Eleyelim bakalım. Eliyoruz, eliyoruz ve şimdi kıvamına bakalım. Şimdi bir kekin ya da bir harcın tutup tutmadığını kaldırdığınızda eğer iz bırakıyorsa o harç ya da o kek hamuru tutmuş demektir. Bu şekilde gördüğünüz gibi iz çıkarıyor ve şu anda harcımız oldu. Bunu isterseniz borcamda yapabilirsiniz ama benim Penguen markasına ait olan bu bir tane pasta ya da kek işte kalıbım var. Bunu çok seviyorum ve genelde her şeyle de çok güzel uyuyor. Bunu margarinle yağlıyorum. Yapışmamasını istiyorum çünkü kekimin. İsterseniz tereyağı ile de yağlandırabilirsiniz ama margarin daha uygun fiyatlı olduğu için bence margarinle yağlayabilirsiniz. Her yeri güzel bir şekilde yağladıktan sonra harcımı içerisine boşaltıyorum ve pişmeye geliyor sıra. Hadi bakalım kekimiz güzel pişsin bakalım. Pasta kekim fırında pişerken gelin sizlerle beraber çikolata sosu hazırlayalım. Ben Doktor Oetker'in bu çikolatalı sosunu kullanıyorum. Tarifte belirttiği gibi iki su bardağı sütü boşaltıyorum ve üzerine de çikolata sosumu ekleyip güzel bir şekilde kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir iki dakika karıştırdıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Akışkan olmasını istediğim için bu arada iki su bardağı süt ekledim. Eğer daha koyu kıvamlı istiyorsanız bunu bir buçuk su bardağı süte de çevirebilirsiniz, düşürebilirsiniz. Ancak ben e, güzel bir şekilde hani aksın istediğim için, ağlayan kek yaptığımız için akışkan olması için iki su bardağı süt ekledim. Burada bayağı kaynadı gördüğünüz gibi ve kekim de artık pişti. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi ters çevirelim. Ters çevirdik ama bir nazarlık oldu diyelim. Böyle bazı yerleri biraz yapışmış, yağ ne kadar sürsem de olsun, genel olarak kekim gayet güzel görünüyor. Bu arada terliklerim de çok güzelmiş gerçekten. Sıra geldi krem şantisini yapalım. Yine Doktor Oetker'in bu krem şantisini kullanıyorum. Tadı güzel olduğu için bir su bardağı süte ben üç poşet krem şanti kullanıyorum. Koyu bir kıvam istediğim için. Genelde pasta keklerinde böyle krem şanti ya da e, pasta kreması kullanacağım zaman koyu kıvam daha çok seviyorum. Böyle o köpük gibi kıvam daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden üç poşet krem şantiyi bir su bardağı sütle güzel bir şekilde çırpıyorum. Burada bakın yetmediği için aslında son poşete ekledim. Baktım güzel olmadı. Güzel olana kadar uğraştım. Çırptım çırptım ve sonuç bu şekilde.
Bir bakalım kıvamına. Gördüğünüz gibi bayağı sert bir kıvam oldu ama bu benim istediğim işte köpük kıvamdı. Şimdi çikolata sosuyla beraber buluşturalım bakalım. Çikolata sosunu da koydum ve bu şekilde görünüyor. Görüntüsüne çok bakmayın. Zaten aileme yaptığım için böyle misafirlik bir sunumluk yapmadım. Ama yine de sunum yapmayı çok sevdiğim için bu çilekli rulo katlar var ya, böyle döndürülmüş, işte adını şu anda unuttum. Onlardan ekledim. Siz isterseniz farklı şeyler de koyabilirsiniz ama böyle de çok güzel görünüyor. Ailem çok beğendi. Şimdi içindeki görüntüsüne de bakalım. Gerçekten kekimiz ağlıyor ama biz ağlamayalım, gülelim diyorum. Görüntüsü de bence çok güzel görünüyor. Ben bu şekilde böyle bu bir kişilik olarak ayarladım. Şimdi gelin tadına bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Alıyorum bir parça. Tadına bakıyorum. Görüntüsüyle gerçekten çok güzel görünüyor. Tadı öyle mi?
Evet, tadı da çok güzel olmuş. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.